में वो छोड़ ही जाता है, रह जाती है बस कुछ उनकी यादें और बच जाते हैं अधूरे से वादे। आँखों में सबके भरी नमी है, टूटे कांच सी बिखरी जिंदगी है, गुम है किसी के प्यार में, ओ गुम है किसी के प्यार में।
Ne kadar tuhaf Sai. Bugün senin için endişelenen herkes benim sayemde hayatına girdi. Ama sen benimle hiçbir ilişkin olsun istemiyorsun. Bana söylemeden evi terk edip gittin. Kocan olarak üzerinde hakkım olsun istedim ama gördün mü? Seni görme hakkımı bile kaybettim.
Pulkit! Sai nasıl?
Devi, neden buradasın? Sani, Devi'yi neden buraya geri getirdin?
Enişte o evde kalmayı hiç istemedi. Bana sürekli Sai'ye gitmek istediğini söyleyip durdu ve onu öyle perişan halde görünce hayır diyemedim, buraya getirdim.
Pulkit hep benim yanımdaydı. Seninle evlenebilmem için evden kaçmama yardım etti. Ben de onun yanından ayrılmamalıydım. Pulkit, ben Sai'yi görmek istiyorum. Lütfen o nasıl görmeme izin ver.
Hayır.
Lütfen Pulkit, lütfen.
Beni dinle kızım, bak. Ben demin Sai'yi gördüm. Onun durumu pek iyi değil. Ve sen onu bu halde görmeye dayanamayabilirsin kızım.
Yenge, Sai'nin durumu ne olursa olsun o yine benim Sai'm. Değil mi? Lütfen Pulkit, Sai'yi göreyim. Sai'yi görmek istiyorum, istiyorum.
E, tamam, e, tamam, tamam, tamam. Pulkit, Pulkit. Bak kızım, benimle birlikte gelir misin?
Evet, evet.
Tamam, tamam, peki. Hadi Sani. Pulkit, gel.
Yenge?
Sani.
Sani, Sai şu anda sorduğun hiçbir soruya cevap veremez. Konuşacak durumda değil şu anda.
Sai!
Devi. Ağlama Devi. İşte bu yüzden Sai'yi bu halde görmeni istemedim.
Burki Sai iyileşecek değil mi?
Evet.
İyileşecek. Öyle değil mi?
Evet.
O iyileşsin.
Evet.
Ben, ben çok kötü oldum.
Devi kendine gel hemen. Devi, Devi, Devi kendine gel.
Lütfen Sai iyileşsin.
Ağlama.
Sai. Uyan. Uyan Sai.
Devi. Sai ameliyattan daha yeni çıktı. Ona dokunmamalısın, tamam mı?
Bak Sai. Bak ben geldim. Uyan Sai lütfen. Lütfen uyan. Sai gözlerini aç bak. Buradayım. Sen iyi bir kızsın değil mi?
Devi.
Gözlerini aç. Hadi.
Devi. Sai şu anda hiçbir şeye tepki veremez. Kendini topla. Sai iyi olacak, tamam mı? Hı? Ondan sonra onunla konuşabilirsin. Hı? Sakin ol.
Yenge Sai'ye söyleyin. İyileştiği zaman onu onu görmeye geleceğim. O çok çok güçlü bir kız. Çok cesur. O, o hemen iyileşecek yenge.
Sai gerçekten de cesur bir kız. Her şey yoluna girecek. Böyle büyük bir yaralanmadan böyle hızlı bir şekilde iyileşmek neredeyse mucize sayılır.
Alo? Tamam tamam bir dakika lütfen. Evet. Sonali, şehir hastanesinde taksi ayarla hemen. Evde araba yok çünkü hepsi hastanede. Sen taksiyi ayarla, ben telefondayım.
Ta tamam abi.
Evet evet dinliyorum.
Hadi ayarlasana.
Evet.
Ne gerek var?
Tamam.
Bin rupi mi? Bence bu kadarı çok fazla, çok gereksiz.
Şehir hastanesi bin rupi mi?
Öyle işte.
Yani herkesin hastaneye gitmesine ne gerek var ki? Biz en iyisi üç tekerle gidelim.
İyi dedin.
Vay vay vay. Sonali yenge, Omkar abi. Şimdi cimrilik yapmanın zamanı mı gerçekten? Galiba sizin kalbiniz atmak yerine hesap yapıyor. Taksi ayarlayın, parasını ben vereceğim.
Onda para var mı ki?
<laughs>
Sonali ne oldu? Taksiyi ayarladın mı?
Evet, şimdi ayarlıyorum.
Aa, Bhavani yenge evde yok. Her yere baktım ama onu bulamadım.
Ne?
Bu çok tuhaf. Hiç böyle yapmamıştı. Ama bir şey kesin. Hastaneye gitmemiştir.
Neden gitmesin? Gitmek istiyordu.
Bak şu işe. Bu evde herkese yol yordam öğreten, herkese doğru yolu gösteren yengem böyle önemli bir zamanda ortadan kayboldu. Eskiler ne kadar doğru söylemişler. Söz büyük, eylem küçük.
Sus Shivani. Sen Bhavani yengen hakkında nasıl konuşuyorsun böyle? Onun bu evin en büyüğü olduğunu unutma.
Çok doğru. Shivani, yengem Sai'nin başına gelen bu olaylara çok üzüldü. O da tıpkı senin gibi Sai'ye çok değer veriyor.
Öyle mi? Sai'ye gerçekten değer veriyor mu yoksa hepsi gösteriş mi? Çünkü onu Sai için üzülürken hiç görmedim.
Öyle bir şey yok Shivani. Yengemin Sai hakkındaki fikirleri çok değişti. Devi onu Virat'la Sai'nin aralarının kötü olduğunu söylediğinde yengem buna inanmıştı.
Orası tamam abla. Ama şöyle de bir gerçek var ki Sai bu aileden birkaç kişi ona çok kötü davrandığı için bu evi terk etti.
Bunu söylerken niye bana baktığını söyler misin?
Ben senin sorularına cevap vermek zorunda hiç değilim.
İyi, tamam.
Ve bu ailenin kraliçesi Bhavani yengenin buraya gelmesini de beklemek zorunda değilim. Ben gidiyorum. Daha bir sürü eşya toplayacağım.
Patrilika, bahçeye baktın mı?
Evet, baktım her yere ama yengem hiçbir yerde yok.
Ama nereye gitmiş olabilir ki?
Enişte, Virat'ın buraya neden gelmediğini anlamıyorum. Ona defalarca söyledim, Sai'yi gör dedim ama istemiyor.
Bir karar verdi Sani. Buraya gelip Sai'yi görmeyecek.
Abi, ben her şeyi topladım. Ne zaman gidiyoruz?
Shivani, şimdi nasıl gideceğiz? Yengem nerede onu bilmiyorum.
O zaman şöyle yapalım. Siz burada kalıp onu arayın. Ben gidiyorum. Daha fazla bekleyemem. Ve gelmek isteyen varsa benimle gelebilir. Yoksa tek başıma gidiyorum.
Bhavani yenge nereye gitti bilmiyorum. Ve Sai'den de hiç haber yok. Sağlığı nasıldır, ne haldedir? Kim bilir?
Anne, lütfen merak etmeyin. Samrat da hastanede. Ben onu arar konuşurum. Sai'nin vakasıyla Doktor Karmakar ilgileniyor. Samrat onunla konuşup Sai'nin son durumu hakkında bize bilgi verebilir.
Lütfen Patrilika. Zaten yeterince şey yaptın. Fazlasına gerek yok.
Ben ne yaptım ki?
Şimdi hepimize bir iyilik yap ve hiçbir şey yapma. Çünkü eğer şimdi Samrat'ı ararsan onun için de övgü beklersin.
Ama...
Patrilika.
Yeter Şivani. Senin neyin var böyle? Bakıyorum ne zamandır Patrika ile uğraşıyorsun. Onu neden bu kadar rahatsız ediyorsun sen söylesene.
Omi, yengem hastaneye gitmiş olmasın?
Hayır abi. Yengem tek başına evden bile çıkmaz. Bize haber vermeden hastaneye gitmez o.
O zaman nereye gitti?
Sai.
Şimdi nasılsın yenge? Sai yenge kesin Virat'ı arıyor. Kimi arıyorsun yenge? Virat'ı mı arıyorsun? Ye- yenge?
Sai. Sai hala tam olarak kendine gelemedi.
Enişte, Sai yengenin gözleriyle Virat'ı aradığına eminim ben.
Geldi.
Yenge.
Nereye gittin yenge?
Sai nasıl?
Bhavani yenge neredeydin? Evde her yerde seni aradım ben.
Sen bize söylemeden nereye gittin yenge?
Evet yenge, sizin için çok endişelendik. Nerelerdeydiniz söyleyin.
Patrilika, söyle kızım. Sai'nin durumu nasıl? Sen hastanedeydin değil mi? Onun durumu düzeldi mi? Onu gördün değil mi?
Yenge, şu anda kimsenin Sai'yi görmeye izni yok. Yani ben hastanedeyken doktor öyle söyledi ama ona kan verildikten sonra durumu eskisine göre daha iyi oldu.
Güzel. Bunu duyduğuma sevindim. Tanrı dualarımı kabul etti. Dua etmek için mabede gitmiştim. Çok dua ettim. Ve sonra yüz bir fakire sadaka verdim.
Sadaka mı?
Gerçekten mi yenge? Sai için bu kadar çok şey yaptığına inanamıyorum.
Ah yenge. Mabede gidip onun için dua etmen çok güzel. Onun iyileşmesi için Tanrı'ya dua etmekten başka çaremiz yok. Dilerim Tanrı sayemize en kısa zamanda
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.